Berrak Tüzünataç A İ H M'e gitmiş arkadaşlar. on üç yıl önce e, biliyorsunuz Şahan'la terasta o öpüşme sahneleri meşhurdu. E, ve magazinciler bayağı e, o görüntülerle e, günlerce yayınladılar. Bu durumdan çok rahatsız olacak ki Berrak Tüzünataç e, Türkiye'deki açtığı davalarda netice alamayınca e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşımış ve oradan da e, olumlu bir karar almış. Yani e, işte kişilik haklarına saldırı olduğundan, ünlü olmasının işte e, sınırları olduğundan falan gibi bir karar çıkmış. on üç yıl önce olmuş olsa da mahkeme lehine bir karar vermiş. Yani e, ben şuna katılmıyorum arkadaşlar. E sen de kardeşim e, evinin terasında ünlü bir kadınsın. Üstelik de karşındaki de çok ünlü birisiyle e, sarkacak boyutta öpüşürsen birileri de görüntüler yani. Bu kadar bundan rahatsız olacaksan sanki dün ünlü olmuş gibiler. Yani sen evinin terası da olsa üstelik senin evinin